Diyor. Yani senin sevgin çok genişse ve kapasiten çok genişse bu konuyla ilgili, yani diyor hani karşı taraftan da aynı şeyi bekleyemiyorsun maalesef diyor arkadaşlar. Beklememelisin de diyor. Senin enerjin güzel, evet diyor. Şefkatin, enerjin gayet güzel, şefkat duyguların güzel diyor ama herkesin maalesef ki böyle olmuyor diyor. Bu eşit bir şey değil maalesef diyor ve güzellik kartı diyor. Melekler kartı güzellik diyor arkadaşlar. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle diyor arkadaşlar. Yani etrafında kendini değiştir. Bir kere kendine bak, bakımlı ol. Giyin, süslen, saçını yaptır, makyajını yap, kendine özen göster, yeni kıyafetler almaya çalış, kendine bak diyor. Ve etrafına da bu enerjiyi, bu güzellikleri yaymaya çalış. Çünkü diyor kendini güzelleştirdikçe, kendini böyle baktıkça diyor, kendine özgüvenin daha çok artacak diyor. Çünkü biraz özgüveni kırılmış bu kişinin. Erilinle o kadar çok mücadele etmiş ki bu dişilimiz. Özgüveni artık kendine bakmaktan vazgeçmiş. Kendine biraz bak diyor, bakımlı ol ve dış dünyaya biraz açıl diyor arkadaşlar. Sonuç olarak da dua et diyor. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Dua et diyor. Bu duaları söylüyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bunun durdurursunuz ekranı ve ona göre bakarsınız. Evet arkadaşlar. Dua etmeni söylüyor. Meditasyon yapmanı söylüyor. Ve bir şekilde diyor arkadaşlar dua et. Zaman gerektiren sonuçlanma için çok dua ediyorsun ama diyor bu kişi seni hak etmiyor diyor. Aslında hak etmiyor. Evet diyor, ufak bir adımı olacak bu kişinin ama bu kişi değişmez diyor. Sen dua ederek hayırlı kapılar aç ve kendi hayırlı yeni kapılarda bu duaları diyor başka erkek için, başka hayırlı kapılar için diyor dua et diyor ve aç diyor bu kapını. Çünkü diyor arkadaşlar bu kapın, bu dualarının karşılığını alacaksın sen ama diyor bu kişi değişmez. Bayanlarımız diyor, kadınlarımız, senin düşündüğün erkek değişmez diyor. Bu huylarından vazgeçmez, seni yormaya, seni üzmeye devam eder. Gel sen vazgeç bu duaları onun için etmeye diyor. Vazgeç diyor. Kendin için et diyor ve bu duaların tabii ki de kabul olacak ama başka erkek için diyor. Evet arkadaşlar, erillerimize geliyorum. İkinci, yani istiridye kabuğunu seçen erillerimizin enerjilerine bakalım. Bu arada birinci istiridye kabuğunu seçen dişillerimizin enerjisi gayet iyiymiş. Bir kötülük falan yok. Enerjileri gayet temiz ve saf. Aksine erillerin, karşı taraftaki düşündükleri erillerin enerjisi bayağı kötü. Ve değişmeye de niyetleri yok. Bu engellerin ortadan kalkmamasının nedeni eriller arkadaşlar. Şimdi istiridye kabuğunu seçen erillerimize bakalım. Buradaki erilleri, erkekleri seçen, erilleri seçen ya da erkek beylerimiz bunu seçiyorsa beylerimiz de bunu dinleyebilir.
Senin yanındayım ya, daha ne istiyorsun diyor. <laughs> Benden sürekli ilgi ve sevgi beklemek yerine sevgimi anlamak için kelimelerime değil davranışlarıma odaklanmalısın diyor. Dişilim diyor. Yani ben senin yanındayım zaten. Daha ne istiyorsun sen Allah'ından diyor. Devam edelim arkadaşlar. Ruh kapısı. Devam ediyoruz. Yani evet. Aynen burada da eril sitem ediyor dişiline. Vallahi arkadaşlar burada da diyor ki oy, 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 oy. Arkadaşlar ben burada bunu seçen erillerimiz için, bu kartları seçen erillerimiz için başlarından bir nikah mı geçmiş ya da bir evlilik kapısından mı dönmüş, sözlü nişanlı mıymış da son anda mı bunlar bozulmuş araları dişilleriyle bilmiyorum ya da böyle bir durum mu geçmiş başlarından bilmiyorum ama burada bir evli erkeği hissediyorum, evli bir erkek hissediyorum burada ben. Çünkü evli bir erkek olabilir ya da düşündüğünüz kişi ya da bu erkeğin evliliği vardı diyor. Şu anda sorunlar var diyor. Evli bir erkek olabilir diyor. Ya da sizin başınızdan geçmişte bir evlilik geçmiş olabilir beyler. Ya da burada çünkü doğuran kadından bahsediyor arkadaşlar. Burada diyor ki çok açgözlüydün diyor erkek. Bak çok net söylüyorum. Aramızdaki engel diyor. Beyler diyor ki kadınlarına. Buradaki erkeğin sözlü, nişanlı, evli gibi yaşıyor olması da olası ihtimal. Bir kadınla evli gibi yaşamıştır ve o kadınla ayrı kalmıştır. Belki hamile kalmıştır kadın ondan. Sonra çocuk aldırmış olabilir. Yani aralarında böyle bir yoğun mevzular dönmüş, yani evli gibi bir mevzular dönmüş. Ya da bu erkek evli olabilir arkadaşlar. Her dediğim hepsi, dediğim her şey bu bakım için geçerli arkadaşlar. Şimdi genel bir açılım yapıyorum ya. Onun için burada topluma hitabet, yani topluma ithafen bu yorumu yaptığım için arkadaşlar, ondan dolayı böyle genelleme olduğu için geniş perspektifte size anlatmak durumunda kalıyorum. Yoksa ne olduğunu size net bir şekilde aktarırım burada ben. Ama şu anda küçük küçük açılımlar yapıyoruz ve süremiz kısıtlı ve yaklaşık neredeyse bir saattir konuşuyorum arkadaşlar. Onun için arkadaşlar hızlı hızlı bakmaya çalışıyorum ama kişisel bakımlarımızda çok daha fazla etkili, yani çok daha iyi etkiler alacağınızı net bir şekilde söyleyebilirim. Arkadaşlar buradaki erilimiz, yani bunu dinleyen kadınlarımız evli de olmuş olabilir, bir süre beraber yaşamış olabilir, bu beyden çocuk aldırmış olabilir veya bu beyle alakalı yaşadığı bir sıkıntılar olabilir, bu bey bir kadından çocuk aldırmış olabilir ya da hayatında başka bir kadın vardı belki de, ondan çocuk aldırdı, sonra sizinle alakalı bir sıkıntı yaşadı. Yani kısacası burada buradaki eril enerjimizin yaşadığı geçmişiyle alakalı sıkıntılar olduğunu görüyorum. Yani geçmişinde o kadar çok Böyle hani böyle alma verme dengesinde bir sıkıntı yaşamış ki hayatındaki geçmişle saplantılı kalmış ve geçmişindeki kişi yeni kişiyi, yani geçmişindeki yaşadığı olaylardan dolayı yeni kişiye de adapte olamıyor. Yeni kadınına da bu enerjiyi yansıtıyor ve haliyle kadını ondan tatmin olmuyor, mutlu olamıyor ve kadınına da diyor ki, kızıyor, tahammül seviyesi çok düşük buradaki erilimizin. Ya yanındayım ya, daha ne istiyorsun hani, daha ne bekliyorsun, daha ne yani, daha ne bekliyorsun benden diyor. Daha ne yapayım yani, canımı mı vereyim senin için <laughs> diyor. Arkadaşlar hani aç gözlülükten öte diyor. Yani çok istiyorsun benden diyor. Çok fazla beklentin var diyor. Her şeyi çok fazla bekliyorsun diyor. Yani evlilik istiyorsun, bir şeyler istiyorsun, her şeyi istiyorsun benden diyor. Ve bundan dolayı da diyor seni, bak birbirinizin yanlış anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Yansıtmalar kartını aldım. Birbirinizi yanlış anladığınızı görüyorum. Bakın görüyor musunuz? Birbirinizin yüzünde farklı bir yüz var ön yüzlerinizde. Aslında arka yüzlerde başka, ön yüzlerde başka tavır var. Birbirinizi başka görüyorsunuz. Farklı hissediyorsunuz. Öyle hayaller kuruyorsunuz birbirinizle ilgili. Yanlış yanlış spekülasyonlara giriyorsunuz yani anlayacağınız. Arkadaşlar böyle şeyler bu kadar böyle kendinizi yormayın. Burada iki tarafın haksız olduğunu görüyorum. Kadın tarafının da erkek tarafının da, ama erkeğin daha çok yoğunlukta blokaj oluşturduğunu, dişisine daha çok blokaj oluşturduğunu görüyorum. Çünkü geçmiş yaşamıyla alakalı bu erkeğin yaşadığı bazı sıkıntılar var. Yahut da arkadaşlar sizinle yaşadığı, geçmişte yaşadığı, sizinle yaşadığı bazı problemlerden dolayı tekrardan böyle yeniden bir hani bazı şeyleri oluşturmakta çekindiğini, biraz geri planda kaldığını görüyorum. Ama her ne kadar diyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, her ne kadar sıkıntı yaşasanız da tekrardan diyor birbirinizle alakalı bir iletişime geçeceksiniz ve tekrardan bir konuşma yapacaksınız diyor. Yalnızca sizin beraberliğinizin diyor ayrılmamanız için, yani tekrar bir araya geleceksiniz. Yeniden bir barışma sağlanacak diyor ama bu tam bir barışma olmayacak diyor. Hani barışma biraz böyle önümüzdeki günlere bir bakalım, yavaş yavaş ilerleyelim şeklinde olacak diyor barışmanız. Ve aranızdaki engeller evet kalkacak bir şekilde birbirinize sinyaller göndereceksiniz diyor. Hani tamam bir ufak da olsa orta yolda buluşalım gibilerinden ufak ufak sinyaller gönderip orta yolda buluşabilirsiniz diyor. Ama dişil taraf burada kendini kaçırırsa veya eril taraf kendini tamamen çekmeye devam ederse burada bir süre uzun bir zaman girecek araya. Bu zamanın açılması süreci girecek. Yani ondan sonra eril biraz böyle ya ben ne yapıyorum gibi pişmanlığa girecek ve ufak bir adım atacak.
Ya da dişil bu şekilde böyle olacak ve minik minik adımlarla tekrar orta yolu bulacaklar diyor. Yani orta yolu bulacaklar dediğim ortak noktada buluşacaklar. Fakat bu tam anlamıyla net bir barışma, net bir devamlılık, uzun vadeli devamlılıktan bahsetmiyorum. Burada biraz belirsizlik var. Bu hayat sizin elinizde diyor. Eğer diyor özgürlük alanlarınızı kısıtlamazsanız, birbirinizin üstünde çok baskı yapmazsanız diyor, birbirinizin geçmişiyle, osuyla, busuyla, ailesiyle, cartıyla, curtuyla, arkadaşını, onu bunu, osunu, busunu, eşini, eskisini, çoluğunu, çocuğunu fazlasıyla ağzınıza alıp yargılamazsanız veya geçmiş konuları tekrar tekrar gündeme getirmezseniz diyor ve birbirinize biraz daha böyle iyi ve daha böyle özgür, biraz böyle kendi alanlarınızı oluşturursanız ve daha böyle saygılı ve bireysel, daha böyle düzgün davranırsanız karşınızdakine diyor. O zaman diyor bu ilişkide bir umut ışığı var diyor. Yani tekrardan toparlanacaksınız diyor. Ve son kart olarak arkadaşlar gerçek sevgi diyor. Bakın arkadaşlar, gerçek sevgi ise eğer diyor, ruh eşinse seninle kalır ve tükenmez diyor. Seni seven seni olduğun gibi kabul eder. Bu aşkın gerçekliği artık seni tatmin etmiyor. Olumlama yap, aşkım gerçek diye olumlama yap diyor. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Arkadaşlar gerçek sevginiz eğer gerçekse bir şekilde ortak noktada paydada buluşursunuz ve bu konuları halledersiniz. Yani öyle kafa karışıklığına, fazla böyle derin düşüncelere, spekülasyonlara gerek yok diyor. Fazla işte geçmişi kurcalamaya, onu bunu kurcalamaya gerek yok. Anda yaşayın, bugünü yaşayın, bugün mutlu edin, bugün gülün, bugün sarılın, bugün boynuna atlayın. Yani yarın, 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 gelecek, gelecekleri bırakın arkadaşlar diyor. Yani yanındayım işte diyor, bak ilk açıldığında zaten eril bu kartı veriyor. Hani senin yanındayım, daha ne istiyorsun diyor. Sürekli senden, hani benden ilgi sevgi bekleme, biraz dengede kalalım diyor. Benim de kendi alanlarım var diyor. Dişilim diyor. Biraz anlayışlı ol diyor. Arkadaşlar çok öpüyorum size. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı ve güzel haftalar diliyorum size. Lütfen güne gülümseyerek başlamayı unutmayın. Öpüyorum hepinizi.